Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün günlerden pazar, yağışlı bir gün. 10.30'da vardiyamıza giriş yapmak için mağazaya doğru yola çıktık.
Başlayalım, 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 başlayalım.
Oğlum sana yeşil yanıyor, geçsene. Citroen, çamur attırma. Citroen. Citroen.
Yapamadım. Citroen, Citroen, Citroen. Citroen. Efendim abi?
Burada kırmızıda beklememek için şimdi size bir taktik göstereceğim. Buradan dönüyorsunuz. Buradan sağ serbest.
Vay canına.
Oğlum saat daha 12 lan. Siz kafayı yemişsiniz ha.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Hadi ama. Dayıcım. Korna basmak zorunda kalacağım bak. Dayı önüne bak.
Tamam kardeşim.
Lan tok musun aç mı?
Ne kadar komik.
Kas kas. Allah.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Dayıcım bu yaşta bisiklet sürüyor, helal olsun. Kolay gelsin abi.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Oo dayı. Dayı sinyal vermemişsin dayı.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Dayı aman aman. Şu arabanın modelini önceden Semerkant diye okuyordum. Sonradan Suzuki olduğunu öğrendim. Göçmen Cami mi? Bu taraf gitmiyor. Buradan böyle döneceksin. Böyle git, şu aradan gir. Sonra bir daha oradan sağ yapacaksın, orası Göçmen Camii'ye çıkıyor. Sevap kazandık.
Oh.
Dur Clio bekle. Bekle ben geçeyim. Bekle bekle Clio. Clio ben geçeyim.
Eyvallah kanka.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun kanki? Buradan geçeyim mi? Yeni bir kurye yetişiyor. Kürt.
Kürt bilim adamlarının bulduğu ilk elemente ne denir?
Kükürt.
Ne yapıyorsun kanki?
Sana ne la?
Kafa kafaya çarpışacağını zannettim.
Falan filan.
Geçeyim mi? Teşekkürler.
Eyvallah kanka.
Oğlum nasıl kasisten geçtiysek jant yamulmuş lan.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Dur lan. Oğlum yapma lan.
Ay hoştu lan amına koyduğumunun.
Suriyeli misiniz siz? Tamam bakalım. Lan tampon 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 tampon. Neyse.
Allah korusun bir yere vursan telefon gidecek amına koyayım. Hiç korkmuyor musun?
Yok korkmuyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Burada. Ne oluyor? Oo tıkla gelsin hızlı. Dayı yetişirim sana.
Yok ya.
Köpek, köpek sana bir soru soracağım.
Daha yakışıklı değil miyim sence Uzi'den, çakaldan, köpekten, o jefret ipnesinden?
Geçeyim mi? Eyvallah kanki. Afiyet olsun kedi. Sinyal vermeden döndün.
Tamam kardeşim.
Lan nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorsun?
İşte bu. Atayım mı? Tamam hadi atacağım. Tamam.
Eyvallah kanka.
Ne oluyor lan burada?
Ne oluyor lan?
Bilmiyorum, ben birinden çaldım. Çekiyor. Evet.
Selamünaleyküm.
Abi niye fren sıkarak gidiyorsun ki?
Gidiyorum.
Jetta. Kapışmak istiyorsun galiba. Lan bendeydi sıra. Viraja nasıl yatıyorum ya? Bak bak şu viraja yatışa bak. Güzel motor. Ben buradan geçebilirim. Dayı trafik kilitledin. Aha. Niye öyle yaptın ki abi? Niye öyle atladın?
Buradayım ben, görmüyor musun?
Ya dayı niye sola sola doğru geliyorsun ya? Aman abi aman.
Yok da abicim be.
Da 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 da. Böyle bir karavanda yaşamak isterdim. Selamünaleyküm dayı. Dayı sigarayı yere attın gördüm ha. Sigarayı yere attığını gördüm.
Tamam kardeşim.
Oğlum daha demin PCX'i geçemedin diye üzülme. Sen de büyüyünce Forza olmayacaksın mı?
Tırtılım hiçbir zaman kelebeğe dönüşmeyecek.
Oğlum oradan o dönüşü yasak, niye o dönüşü yaptın ki?
Sana ne la?
Jettir baba. Ayağını gazdan çeker.
Ayağını gazdan çekersen senin amına koyarım. He. Ayağını o gazdan çekme.
Benzin mi bitti? Dur yardım meleğin geldi.
Eyvallah kanka.
Yok be abi ne parası. Ben seni benzinliğe kadar idare edecek kadar koyacağım şimdi. Hadi abi karar ver artık. Sağa mı döneceksin düz mü gideceksin? Teşekkür ederim. Şimdi kuryelikle dikkat etmeniz gereken şeyler var. Bunlar
Her sıfat arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
Son siparişimiz için yola çıkmaya başlayalım, başlayalım, başlayalım,
Başlayalım, başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Oğlum bu yolu kapamışlar lan.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Şeridimden niye geliyorsun? Niye geliyorsun ki?
Abi burası benim şeridim ama. Kafa kafaya çarpışacağız şimdi.
Tamam tamam tamam. Tamam sakin.
Son pakette bıraktık, vardiyamız bitti. Bunun gibi videoların daha fazla gelmesi için takip edip abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. İyi akşamlar.